Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün elmasımız 5 ama niye 5? Çünkü arkadaşlar şöyle silah otomatik yenilendi. Görmüş olduğunuz gibi yani silah fişlerini kullanamıyorduk bunu ama artık kullanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Benden de size tavsiye arkadaşlar. Ateş oranı 2 isabet 1, bence kesinlikle çıkarın bunu. Eğer fişleriniz falan varsa basın yani arkadaşlar. Ondan önce şöyle videoya like atmadıysanız arkadaşlar alt taraftan bir like tuşunuzu alırım artık. Like tuşunu kıralım arkadaşlar. Zaten 54.000 aboneyi geçtik. Kanalda hala abone olmayanlar varsa alt taraftan abone olursa beni sevindirir. İsterseniz şöyle fişleri harcamaya geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi şu an 33 tane fişimiz var. Öncelikle ben bir tekli tekli gideceğim. Şöyle bir tane bastık. Oo, neyse şunlarla beraber arkadaşlar şeyi de alırız. Bu arada biraz sesi kısayım. Onlu bastım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Hadi lan, çıkar mı? Sihirli küp de atabilir bu arada. Evet 2 bari. Oo, bir tane onlu çok iyi geldi bu arada. Bu onlular çok iyi arkadaşlar. 22 tane etti. Yani 80 tane olunca alabiliyoruz zaten otomatikmen onu. Şimdi bir tane daha onlu yapıştırdım. Hadi lan. Oğlum çıkmadı galiba ama bekleyelim bir. Evet 2. Bari şu jetonlardan atsa. Şu an jetonlardan kaç tane var? 28 tane var arkadaşlar. Bir onlu daha basacağım. Yani bunu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten mistik mağazada bir tane altın geldi. Galiba çıkmış olabilir bu arada. Lütfen sihirli küp parçası olmasın lütfen diyecektim ki. Sihirli küp parçası bu arada 49 tane oldu bundan. Şimdi MP5 bence daha mantıklı. O yüzden MP5'e kadar bekleteceğim yani arkadaşlar. Şöyle dur bakayım kasadan kaç tane istiyormuş ona. Arkadaşlar ceviz kıranı alabiliyorum da vallahi bence ceviz kırana şu an gerek yok. Ben zaten MP40 için bastım. Yani MP40'ı erkenden çıkarsak arkadaşlar, şöyle erkenden çıkarsak ceviz kıranı alırız. Bu jetonlarla alırız arkadaşlar. O yüzden biraz daha bekleteceğim. Şu fişleri alıp tekrar basarım MP5'e. Bu çok iyi ama bunu çıkarmaya çalışacağım. Kesinlikle. Bir tane daha bastım. Evet bir tane geldi jeton. Umarım şey de atar ya. MP5'i erkenden atarsa ceviz kıranı da alacağız. Bir tane daha geldi. Bir daha bastım. Oğlum bu ne ya? Bir bir atıyor ya. Alamayacağız ha galiba. Vallahi böyle giderse alamayacağız galiba. Hadi bir onlu. Yok arkadaş bu ne ya?
Oğlum 900 elmas vermek istemiyorum buraya. 2 geldi. 69 tane etti. Yani 11 tane eksik. Şu an bir onlu çıkarmamız lazım. Galiba aynen 900 elmas vereceğiz arkadaşlar buna. Yani onlu gelmezse şu an kaç tane var? Onlu gelmezse 900 elmas basmamız gerekecek. Yok gelmedi. 70 tane oldu galiba arkadaşlar. Yani son 10 tane kaldı ki ben buna ceviz kıranı alırım bence. Yani ceviz kıran kıyafetini. MP5'te zaten 50 olunca kesin çıkıyor galiba. Bilmiyorum da. Şunu biraz bekleteceğim, basmayacağım. Sanırım buna bir 7 tane fiş daha basmamız lazım. 50'de kesin veriyordu. Öyle biliyorum. 50'de bunu alınca da direkt o ceviz kıran kıyafetini de alırız arkadaşlar.
Falan
Yükledik de silah otomatını aldık. Biliyorsunuz silah otomat fişlerini. Burada 117 tane fişimiz varmış bizim. Yani biz bunu zaten kesin olarak alabiliyorduk. Yani biraz gereksiz oldu evet biliyorum ama yani neyse. Buradan 80 yapıp MP5'imizi çok rahat bir şekilde alabileceğiz. Bu arada olan şeyler çıktı. Evet şu an aldık zaten galiba. Bir dakika bakayım.
Önce bir
Onlu daha mı bassam? Bir onlu daha basacağım arkadaşlar. Bir altın geldi. Ulan sihirli küp parçası olmasın da. Ne oluyorsa olsun derken ya sihirli küp geldi. Neyse şöyle bir SS alalım. Daha bassaydık çıkardı ama ben buradan onlu onlu fişleri basacağım. Hadi lan bari güzel jeton at lan. Onlu gelsin. Ah be. Kaç tane etti? 103 tane etti. 103 tane jeton etti arkadaşlar. Ben bunlara full fişleri harcayayım artık çıkana kadar. Yani bir kere bastık. Hepsini çıkaralım bari. 5, 10 çok güzel be. Hadi bir 10 daha. Kaç etti? 122 tane etti. Şimdi 40 oradan 80. Oğlum çok çok mu yaptık lan? Arkadaşlar çok mu yaptık lan? Dur bir dakika yanlış olmasın. 122 tane etti. Yani 122 taneye şuradan 80 alabiliyoruz lan. Biz niye o kadar bastık ki, neyse. Şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Evet, MP5'imiz Bay Ceviz Kıran. Arkadaşlar şunu da alacağım. Şunu da alalım.
Evet, şöyle bunu da kasaya gönderdik. 2 tane kaldı. O 2 taneye de ne alalım? Pet mi? Yok, sihirli küp yok. Onu da alamıyoruz lan. Ne alsak? 2 taneye de pet alalım arkadaşlar. Çok iyi bir pet. Pet'e de para <laughs> veriyoruz artık arkadaşlar. Şimdi şuradan ceviz kıranımızı açalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde hızlıca da bir kuşanacağım. Şöyle kuşanalım. Sonra silah olarak da MP5'imizi alalım arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Hem ceviz kıran hem MP5'imizi aldık arkadaşlar. Bu arada şans otomatik lucky'si kaç oldu? O da 44 olmuş lan. Zaten 50'de kesin çıkıyor yine. Bilmiyorum ki ya. 77 tane kalıcı fişimiz var değil mi? Dur bakayım. Aynen 77 tane kalıcı fiş var. Ben bu takaslarla da fiş alacağım. Fişimiz baya baya biriksin. Ben bu fişleri yine 100 yaparım. Yani yeni gelecek her şeyi alacağız buradan. Öyle diyeyim sizlere arkadaşlar. Artık bırakmayacağız hiçbir şey. Şöyle 4, 8, 12, 3 tane daha fiş alacağım. Tamamdır. Süper bir şekilde 80 tane fişimiz daha oldu kalıcı. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Zaten 54.000 aboneyi geçtik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Yani arkadaşlar bu arada Caner ve Celil de yanımda şu an.
Arkadaşlar.
Onlar da şöyle çıkardı. Caner'de de MP5 var. Arkadaşlar Caner'in kanalının linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan tekrar gidip kanalına abone olabilirsiniz. Linke bırakıyorum, yani linkini bırakıyorum yorumlara. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Gerçekten süper oldu. Biz küresele kasıyoruz şu an TC'de. Seviliyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.